Evet arkadaşlar, dinler tarihinin son kısmıyla devam ediyoruz. Artık Hristiyanlardaki mezheplerde kalmıştık arkadaşlar. Kısa bir konumuz kaldı, ardından bitirmiş olacağız. Şimdi değerli arkadaşlar, Hristiyanlıktaki mezhepler dediğimiz zaman ilk mezhep bizim için Katoliklerdir. Arkadaşlar, Katolik kelime anlamı evrensel demektir arkadaşlar. Ve tüm Hristiyanların temsilcisi olarak görmektedir kendilerini. Zaten adı üstünde arkadaşlar, evrensel adını aldıkları için tüm Hristiyanların temsilcisi olarak görmektedirler. Sayı tarihi yapı açısından en büyük Hristiyan mezhebi Katoliklerdir değerli arkadaşlar. Adı üstünde evrensel oldukları için Hristiyanların temsilcisi ve aynı zamanda arkadaşlar sayı açısından Hristiyanların en büyük mezhebi olarak da karşımıza gelmektedir. Burada temsil edilen kilise neresi? Roma Kilisesi'dir ve liderleri ise arkadaşlar Papa'dır diyecek. Bakın bunlar Papa'nın yanılmaz bir otorite olduğunu kabul etmektedirler. Bunlara göre Papa yanılmazdır arkadaşlar. Ve İsa'nın günahsız olduğunu ve iki tabiatta olduğunu da söylemektedirler. Aynı zamanda Meryem de günahsızdır. Kutsal ruhun baba ve oğuldan meydana geldiğini söylerler. Rahipler bekardır. Yani rahipler evlenemez derler arkadaşlar. Bu bilgi de bizim için önemli. Vaftiz bunlarda vardır ve vaftiz haktır arkadaşlar. Yani vaftiz asli suçtan kurtuluştur. Eğer bir kişi vaftiz olmadan ölürse o kişinin de cehenneme gideceğini söylerler. Arkadaşlar bahsetmiş olduğum sakramentlerden 7 tanesini kabul ederler diye de söyleyeceğim. 7 tane sakrament, 21 tane de konsili kabul ederler. Bunlar boşanmazlar değerli arkadaşlar. Boşandıklarında tekrardan evlenmek zina olarak karşımıza gelmektedir. O yüzden Katolikler bizim için çok çok önemli. Katoliğin kelime anlamı neymiş? Evrenselmiş. Tüm Hristiyanların temsilcisi olarak kabul eder arkadaşlar. En büyük Hristiyan mezhebi, temsil edilen kilise Roma, liderleri Papa ve Papa'nın yanılmaz otorite olduğuna dikkat etmemiz lazım. Ortodoksluk dediğimiz zaman ise Ortodoks kelimesi doğru inanış anlamına gelmektedir. Ruhani liderleri patrik veya başpiskoposlardır değerli arkadaşlar. Bakın burada Katoliklerde Papa iken burada patrik veya başpiskoposlar olarak karşımıza gelecek. Ve bu kilise Roma Kilisesi değil. Roma Kilisesi neredeydi? Katoliklerde. Bu Ortodokslarda ise Bizans Kilisesi karşımıza gelecek. Arkadaşlar papalığı uygulamalarını red ve protesto ederler. Hatırlarsanız Katolikler ne demişti? Papa yanılmaz bir otorite demişti. Ancak bunlar ne diyor? Papa tek otorite değildir ve yanılmazlığı yoktur. Yani Papa'nın da yanılabileceği ilkesini söylüyorlar arkadaşlar. Bakın, rahipler evlenebilir diyecekler. İbadetleri ruhsal ve mistiktir. Yine kutsal kitap ve kilise babalarının yazılarını kabul ederler. Bunlar hatırlarsanız Katolikler ilk 21 konsili kabul ederken bunlar ilk 7 konsili kabul etmektedirler. Ve Sır Kilisesi olarak antik dinlerin mirasçısı görünümde olmuşlardır diyecek. Ortodokslar da bizim için bu şekilde. Ortodokslar dediğimiz zaman ruhani liderler, patrik veya başpiskoposlar, Bizans Kilisesi aklımıza gelecek. Papa tek otorite değildir, yanılmaz değildir. Bu ilkeyi söyleyecekler. Rahipler evlenebilir diyecekler ve 7 tane de konsili kabul ederler arkadaşlar. Protestanlık. Arkadaşlar bunlar bir şeyi protesto ettikleri için ismi zaten protestan olarak adlandırılmaktadır. Liderleri patriktir arkadaşlar. Bakın protestocu oldukları için kilisede hiyerarşiyi kabul etmezler. Hatta ben bunları kodlarken bizim hariciler diye kodluyorum arkadaşlar. Hatırlarsan hariciler de böyle hiyerarşiyi kabul etmezlerdi. Bunlar da aynı şekilde kilisede hiyerarşiyi kabul etmezler. Derler ki laik ve ruhban arasında herhangi bir farklılık yoktur diyecekler. Yine azizler ve ruhani başkanlar yoktur. Günahları yalnızca Tanrı bağışlayabilir. Yani şefaat yetkisi yalnızca Allah'a aittir. Hatırlarsan değerli arkadaşlar, haricilerde de şefaat yetkisi yalnızca Allah'a aitti. Ve bunlar der ki kardeşim biz başvurulacak tek kaynak kutsal kitaptır diyecekler. Burası da bizim için önemli. Yine dikkat et, sakramentlerden yalnızca ilk ikisini kabul ediyorlar. Yani vaftiz ve Evharista'yı kabul ediyorlar arkadaşlar. Burası da önemli. Kiliselerde resim, heykel yasaktır. İbadetlerde ana dilde yapılmaktadır. Bu bilgi de soru olarak geldi arkadaşlar. İbadetler ana dilde yapılmaktadır. Bunda herhangi bir sakınca yok. Araf ve ebedi cezaya inanmazlar. Azizleri kabul etmezler. Yine Martin Luther arkadaşlar protesto etmiştir. Neyi? Papalığı protesto etmiştir. Papalık dünyevi amaçlar peşindedir diyerek papalık mevkiine biraz karşı çıkmıştır. Bu da bizim için önemli. Arkadaşlar 3 tane Hristiyan mezhebi söyledik. Katolikler, Ortodokslar ve Protestanlar. Bu üçü bizim için çok çok önemlidir. Şimdi değerli arkadaşlar, yeni dini hareketler. Normalde bu din sosyolojisinin konusu ama dinler tarihinden de soru gelebiliyor. Özellikle DHBT ekibi normalde hani ÖABT'de sorsa din sosyolojisinde sorabilir ama şimdi DHBT ekibi din sosyolojisini dinleyemeyeceği için ben burada anlatayım istedim. Normalde detaylı bir şekilde arkadaşlar din sosyolojisini de anlatacağız. İlk dini hareketimiz bizim için Mormonlardır değerli arkadaşlar. Kurucusu Joseph Smith'tir.
Mor simit, mor sivit kodlamasını yapabilirsin. Resmi adı İsa Mesih'in Ahir Zaman Azizleri Kilisesi'dir arkadaşlar. İsa Mesih'in Ahir Zaman Azizleri Kilisesi'dir. Ve bunlar Mormonlar Hristiyanlığın en doğru yorumunun kendilerinin olduğuna inanırlar arkadaşlar. Bu da bizim için önemli. Bunlar da vahiy alma ve peygamberlik süreçleri hala devam eder. Bunu savunuyorlar. Ve kadınların ve siyahilerin papaz olmasına karşıdır arkadaşlar hareket. Ancak daha sonrasında yapılan bir kararla kadınların ve siyahilerin de papaz olabileceğini bildirmişlerdir diyecek. Arkadaşlar çay, kahve, sigara, alkol tüketimi bunlarda yasaktır. Dikkat etmemiz lazım. Ve Mormonlarda çok eşliliğe izin verilmiştir. Neden? Arkadaşlar çok eşli olalım ki çoğalalım ve artık dünyaya hakim olalım diyerekten böyle bir ifade vardır. 7. gün Adventizmi arkadaşlar kurucusu William Milner'dir. Tamam mı? Dikkat et. Ahir zaman cemaati olarak bilinmektedir. Bunlarda alkol yasaktır ve vejeteryan bir beslenme anlayışları vardır. Hocam bunlarda vaftiz vardır ve vaftiz yetişkinlere yapılır ve yetişkinlerin vaftizi tamamen suya girmesiyle yapılmaktadır. Buraya da dikkat etmenizi istiyorum. Türkiye'de ilk Adventiz derse arkadaşlar daha önce şunu söyleyeyim. Advent ne demek? İsa Mesih'in krallığını kurmak üzere dünyaya tekrar dönmesidir arkadaşlar. İsa Mesih dünyaya tekrar dönecek ve krallığını tekrardan kuracak. İşte bu görüş bizim için Advent demektir. İşte 7. gün Adventizmi de yine bunu savunmaktadır. Bu bilgi de bizim için önemli bir bilgi. Türkiye'de ilk Adventiz derse Theodore Antoni olarak da karşımıza gelecek. Yahova şahitlerine dikkat et değerli arkadaşlar. Kurucuları kim? Charles Taze Russell. Ben burayı kodlarken Yalovalı Aysel diye kodluyorum. Bakın Yahova, Yalova, Yalovalı Aysel kodlamasını unutma. Onlara göre İsa Tanrı'nın yarattığı bir varlıktır. Vaftizi, ekmek şarap ayinini kabul ederler. Ruhban sınıfını reddederler ve teslis inancına inanmazlar değerli arkadaşlar. Çünkü İsa Tanrı'nın yaratmış olduğu bir varlıktır diye ifade kullanılmaktadır. Arkadaşlar kurucusu Moonculuk kurucusu Sun Myung Moon olarak karşımıza gelmektedir. Resmi olarak Birleşik Kilise olarak bilinmektedir. Bakın dikkat et. Burada iki tane O var mı değerli arkadaşlar? Burada iki tane O var değil mi? O zaman burada resmi olarak Birleşik Kilise olduğunu unutma. Aklında bu şekilde kodla. Bunlar derler ki bakın adı üstünde Birleşik Kilise ya. Tüm insanlığı Tanrı bayrağı adı altında toplamayı birleştirmeyi amaçladılar arkadaşlar.
Ve Moon yapmış olduğu bir konuşmada, toplantıda kendisinin açıkça bir Mesih olduğunu ilan etmiştir. Bunlar da toplu nikah törenleri vardır arkadaşlar. Neden? Çünkü yayılmak için faaliyetleri vardır. Misyonerlik faaliyetleri oldukça güçlüdür değerli arkadaşlar. Hatta derler ki 360 tane ev ziyaret etmeden kesinlikle evlenemezsin. İşte harekete giremezsin gibi ifadeler yer almaktadır. O yüzden Moonculuk da bizim için önemli. Asli günahtan Moon ve eşinin takdis ettiği nikah ile temizlediklerine inanırlar. Yani bunlar da vaftiz yerine farklı bir kavram var arkadaşlar. Derler ki asli günahtan Moon ve eşinin takdis ettiği nikah ile temizlenmektedir diyeceğiz. Arkadaşlar geldik Hare Krishna kurucusu Bengali Chaitanya'dır. Unutma. Ve Hare Krishna dediğimiz zaman aklımıza ilk gelecek olan Hinduizmin temel özelliklerinin almasıdır arkadaşlar. Yani Hint kökenli olduğu için Hinduizmin temel özelliklerini taşır ve daha çok uyuşturucudan kurtulmak isteyen hippie kökenli gençlerin ilgisini çekmiştir arkadaşlar. Bu hippie kökenli uyuşturucudan kurtulmak isteyen gençlerin çok çok dikkatini çekmiş ve gençler oraya da yönelmiştir diyecek. Bunlarda arkadaşlar mantra adı verilen zikir vardır, önemlidir. Çay, kahve, alkol içmek, çikolata, et yemek bunlar da yasaktır diyeceğiz. Arkadaşlar transal meditasyon kurucusu Maharishi Mahesh olarak karşımıza gelecek. Maharishi dünya çapında manevi yeniden doğuş hareketini başlatmıştır. Arkadaşlar dikkat et. Manevi yeniden doğuş dediğimiz zaman hemen transandantal meditasyona gitmemiz lazım. Hatta şöyle bir kodlama yapalım. Manevi yeniden doğuş, meditasyonla yeniden doğuş. Meditasyonla yeniden doğuşu unutma. Ve derler ki kardeşim bütün dünya insanlığını manevi bir devlet adı altında toplayalım. Ve bu şekilde fakirliği gidelim, tabiatta yaşayalım gibi bir ilkeleri vardır diyecek. Arkadaşlar halkın mabedi kurucusu Jim Jones'tir. Dikkat et ve müritleri onun insanüstü bir ilah olduğuna inanmışlardır. O kadar inanmışlar ki arkadaşlar şöyle bir durum var. Kendilerini ona o kadar adamışlardır ki 911 kişi toplu bir şekilde siyanür içerek ölmüştür arkadaşlar. Bak kendilerini buna nasıl adıyorlar? 911 kişi toplu bir şekilde siyanür içerek kendini öldürmüştür arkadaşlar. Dünya tarihinin en büyük katliamı diyebiliriz biz bunlara. İslam milleti, National of Islam olarak karşımıza gelecek arkadaşlar. Dikkat et, kurucusu kim?
Wallace Ford Muhammed'dir. Dikkat etmemiz lazım. Müslüman zencilere dayanan yeni bir dini harekettir arkadaşlar. Müslüman zenciler dediğimiz zaman Amerika'da zenciler arasında yayılmasında kim etkiliydi? Malcolm X etkiliydi arkadaşlar. İşte Malcolm X'in kararları da burada karşımıza gelmektedir. Fallece Ford arkadaşlar önceleri kendisinin Mesih ve peygamber olduğunu görmüş, daha sonra Tanrı olduğunu da iddia etmiştir. Tanrı'nın çocukları kurucusu David Berg'tir arkadaşlar ve kendilerini ahir zaman peygamber olarak görürler. Scientology dediğimiz zaman da arkadaşlar Diyanetik kitabını unutma burada. Burada Diyanetik kitabı ile meşhur olacak arkadaşlar. Bilim kurgu kitaplar yazmıştır. Kurucusu Ron Hubbard'tır arkadaşlar. Amaç nedir? Amaç ruhları insanların bedenlerinden kurtarmaktır diye de bir ifade söylemiş olalım. Arkadaşlar bakın burada biz özet olarak aldık ama din sosyolojisinde burada biraz daha detaylı alacağız. DHBT ekibi biraz daha orada detaylı görmek istiyorsa oradan bakabilir diye de söyleyelim. Şimdi arkadaşlar burayı ben daha sonra anlatacağım. Yani burası bütün dinlerin tek sayfa halindeki özeti arkadaşlar. Zaten biz anlattık bunları ve ilerleyen dönemlerde yani tek sayfada dinler tarihi kısmıyla ben burayı sizlere tekrardan anlatmış olacağım. Evet arkadaşlar bakın biz şu an dinler tarihi kısmını bitirdik ve artık arkadaşlar kaçıncı güne geçeceğiz? 15. güne geçeceğiz arkadaşlar. Ve 15. günde İslam hukukuyla başlayacağız. İslam hukuku 20. güne kadar devam edecek. Yaklaşık bir onun üzerine video olacak arkadaşlar. Bizi zorlayacak olan ama anlatması da dinlemesi de keyifli olan bir kısımdır. Arkadaşlar bakın bu videolar ne zaman dinliyorsunuz bilmiyorum ama bizim uzaktan eğitim platformumuza göz atmanızı isterim. En azından soru çözüm videoları size çok çok destek olacak. 5000'in üzerinde yılda soru çözüyoruz. Hadi onu geçtim, deneme paketleri var vesaire. Girin, bunların hepsi Türkiye geneli. Türkiye geneli olduğu için özellikle denemelerde vesaire sizlere çok çok faydası olacak. Onu geçtim, soru çözüm paketleri var. Hocam detaylı konu anlatım paketleri var vesaire. Bir göz atın. Hani şundan dolayı diyorum, en azından konuları sorularla biraz daha pekiştirirseniz sizler için faydalı olur. Kimden dinliyorsan dinle, kimden ders alıyorsan al. Soru çözüm olmadan bu iş olmaz arkadaşlar. Soru, soru, soru. Orada biz bütün çıkmış soruları çözüyoruz. Üzerine kendi soru bankamız sorularını çözüyoruz. Deneme sorularını çözüyoruz. Karışık soru çözümleri yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden soru çözümlerine bir göz atmanızı isterim arkadaşlar. Evet. Çok teşekkür ederiz. Dinler tarihi de bitti. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Aklınıza takılan bir yer olursa mutlaka yazın. Görüşleriniz bizim için önemlidir. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere inşallah.